Evet.
Burayı şimdi gübre atacağız. Sonra üzerine kumumuzu doldurduk muydu?
Tamam.
Bitkiye dikilir hale getireceğiz. Ondan sonra suyumuzu basacağız.
Evet.
Motorumuzu çalıştıracağız. Işığımızı koyacağız üstüne.
Kullandığımız filtre bu. Şelale filtre. Şöyle göstereyim. Güzel bir tasarım bizi bekliyor. Bakalım. Yusuf Bey'in eline emeğine sağlık. Yavaş yavaş sizlere bunları paylaşacağım. Gübrelerimizi saçtık. Evet. Oo, çok güzel.
İnce lav kırığı.
İnce lav kırığını kullanıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Vallahi harikasın abi.
Nasıl ama?
Çok güzel oldu. Gerçekten efsane oldu. Evet. Şu anda akvaryumumuzun suyunu koyuyoruz.
O dolsun bir yandan. Bitki için özel ışığımızı da yerleştirdik şu anda.
Aynen. Çok güzel oldu.
Suyumuzu kumun biraz üzerine yer kadar doldurduk. Şimdi bitki ekeceğiz. Tamamlayacağız.
Şimdi bulanmış suyu çekelim. Ondan sonra tekrar su basalım. Bir görelim.
Tamam abim.
Suyu. Sonra tekrardan suyu bulandırmadan basacağız. Görüntü alacağız. Bitecek.
Tamam abim benim. Eline emeğine sağlık. Çok güzel oldu.
Tabi ilave istenirse bitki eklenebilir.
İşte bunda lepistes besleyeceği için.
Biz bu zamanla zaten kaplayacak.
He?
Yani ve görüntü de güzel olacak. Yani basit tilki kuyrukları, elodağlar gibi değil de daha kişilikli bitki olmuş olacak.
Anladım. Abi zaten sen bu işi biliyorsun ya. Yine lepisesler içinde şıkır şıkır çalıştı mı? İş yaptı mı tamam.
Tamam. Suyun tozunu da almış olduk şeyin.
O bu kumu şey yapmaya gerek yok değil mi? Defalarca yıkamaya gerek yok değil mi?
Yok canım, hiç gerek yok. Zaten
Bana verdiğin de böyleydi. Ben hiç yıkamadım valla.
hiç gerek yok.
Bir kere su doldurdum. Tekrar senin yaptığın gibi aynısını yaptım.
Yoksa temizlersen sürekli toz çıkar. Sürekli toz çıkar yıkadıkça.
Aynen.
Hiç gerek yok. Bir kere doldur. Toz buz olsun. Sonra o tozu tekrar çektir. Sonra toz tutmadan suyu bas. Tamam, mis gibi.
Vallahi eline emeğine sağlık. Güzel gözüküyor.
Bak cam gibi oldu.
Nereden geliyor bu? Depodan mı geliyor?
Hmm.
Vallahi. Anam bir de depodan su harcıyor bizim için. E bunu artık bunu boşaltmazsın suyu yarın.
Yani ben şimdi burada kaç saat harcıyorum? Ben bir yere şey yaptığım zaman bir saatliğine 1,5 bin, 1500 lira para alınıyor.
Aynen.
Gidiyorum restorana, bir saatimi harcadığım zaman 1500 lira para harcıyorum. Böyle temizliğiydi, şeyiydi, kurulumuydu.
Ya gidiyorsun yapıyor musun öyle restoranlara falan?
Tabii canım.
Ha.
Bu asil restoran mesela yapıyorum ben şu anda.
Bizim Asin restoranı.
Aynen.
Oo.
Yani şu an bedavaya yaptırmış oluyor bize hepsini.
Yani bu ışık anladım. Kayıtta şu anda da ışık şu anda bunların hepsini karşılayacak mı?
Çok rahat.
Çok rahat değil mi?
Tabii canım.
Artı herhangi bir sıvı gübre falan kullanmasına gerek var mı? Bunlarda yok. Basit bitki. Yani basit de demeyelim de.
Yani çok gerek yok. Arada böyle potasyumlu mikroelementi yeter.
Yeter. Onlar da zamanla alır ya.
Aynen.
Gerçekten çok güzel oturttun ama bitkileri. Arkadaş ben senin gibi oturtamıyorum ha.
Şurada var bir sıkıntı sudan dolayı herhalde bozdu.
Bir tane abimiz var diyor ki her toprakta diyor ben bitki bakarım diyor. Işığın güzel olsun yeter diyor. Suyun güzel olsun yeter diyor. Sence ne diyorsun bu konuya? Bakıyor da yani bakmıyor değil. Şimdi isim de vermeyeyim burada da.
Bilmiyorum vallahi. Su önemli olan su.
Su yani su değerleri falan çok güzel ölçüyor.
Su değeri. Mesela Bursa'da bir su var. Adam direkt fotosentez alıyor. Sadece suyla.
Sadece su. Çeşmeden mi geliyor su?
Şey, dağ suyuyla.
Dağ suyu ha.
Hı.
Dağ suyu kullanmak sağlıklı mı ya?
Ya o güzel su olduğu için sağlıklı.
Su hala doluyor.
Aynen. Bu filtreyi çalıştırmadan önce su mu koyacak üstüne? Benim taktik değil mi?
Tabii tabii. Aynen.
Suyu koyacak, dolduracak, fişe basacak.
Fişe taktım mı çalışacak. Bu kadar.
Sabaha kadar bu su daha da cam gibi olur ha. Değil mi abi?
Motor çalışırsa evet.
Çalıştıracağım mı?
Myriophyllum tuberculatum diktik ortaya.
Hmm.
Linderne'yi ekledik. Myriophyllum aquaticum ekledik. En arkaya bir tane çınar. Onun yanlarına uzun saz, uzayan saz.
Tamam.
Ön tarafa da kısa kalan subalata, kısa kalan saz.
Yani burada lepistes balıkları falan saklanabilecek değil mi?
Bunlar çoğaldı mıydı çok rahat saklanırlar.
Zaten yavrularını yemiyorlar bizimkiler de.
Oo, mis gibi. Daha ne olsun. Zaten zemine de lav kırığı kullandık. O da bakteri tutuyor.
Tamam.
Çok güzel.
Bir de şey kullandık.
Hemen oturur.
Gübre.
Zemine gübre ekledik. Onun sayesinde de bitkiler zeminden bitki sağlayacak. Arada böyle mikroelement ve potasyum gibi gübreler de girdim miydi canavar gibi olur. Işığı ilk başta az başlayacağız. Sonra artıracağız.
Yani saat bazında.
3 saatte başlayacağız. Aynen 3 saatten fazla açmayacak.
Hı hı. Tamam.
Sonra 7-8 saate kadar çıkabilir maksimum.
Hmm.
Ama 7-8 saate de geçmemek lazım.
Valla eline emeğine sağlık. Şu anda
Yani bitkinin ilk kök gelişimi olacak ya, ondan dolayı ışığı hemen açık tutmamamız gerekiyor.
hı hı. Tamam.
Bir hafta 10 gün falan o şekilde.
3 saat yeterli diyorsun yani.
Yani 3 saati geçmeyelim.
Peki evde bu suyu kurdu. Bakteri kültürünü koydu. En az bir hafta bir beklemesi lazım. 3-4 gün yeterli mi balıkları koyması için?
Bir hafta beklesin canım. Daha güzel olur.
Beklesin değil mi?
Aynen, en sıcak, en kaliteli olacak şekilde bir olsun. Daha en güzeli.
Hı hı. Şu anda bitkilerin bu şekilde durmasının sebebi yeni eklendiği için mi? İleride daha da canlanacak mı?
Aynen aynen. Tabii tabii.
Canlanacak değil mi?
Kafalar daha diklenecek.
Tamam.
Ekimden kaynaklı eğrilikler var. Onlar normal.
Bu subulatalar yanlarına böyle yavru atacak.
Çok güzel.
Zamanla tabii hemen atmaz.
Hı hı.
Bunlar uzayacak. Uzayanları ortadan kesip yanına dikeceksin.
Hmm.
Saz türleri hep böyle yandan çoğalacak. Çınar büyüyecek, onu da keser, gene yanına dikersiniz. O yana doğru genişler bir de bir yandan da.
Tamam. Ama ben bu subulatanın küçüklerinden istiyorum abi.
Bu tür
Bulabilirsen.
sana kalmadı şimdilik, buradan kullanacak bir dahakine.
Ha, bana kalmadı. Tamam. Ha, hiçbir yerde bulamayız değil mi bunu? Yok.
Yani kolay kolay üreten yok. Evet, motor çalıştırma zamanı geldi.
Tamam. Çok güzel. Bu arada evet.
Suyu kapattım.
Tuttum. Su eklememiz gerekmeyecek mi?
Ekleyeceğiz. Tas lazım. Ya da şu şeyden ekleyeyim biraz.
Açalım mı?
Kendi kendine havasını aldıkça çoğalıyor. Havasını aldıkça çoğalıyor ve başladı.
Başladı, evet. Aynen. Fazla da sesi yok ya. Gürültü yapacak bir ses de vermiyor ha.
Yok yok.
Güzelmiş bu makine ha.
Aynen, gayet güzel.
Evet. Şurada kullandığımız şey yüzey emici değil mi?
Hı hı.
Yağlanmayı falan oluyor.
Aynen, şu an suyu çok yükselttiğimiz için şu an ona gerek yok çalışmasına. Kapağını da kapattık mı? Buradan debi ayarı var.
Tamam. Debe yeri oradan. Tamam.
Aynen, şöyle kısıp artırabiliyorsunuz.
Tamamdır abim. Eline emeğine sağlık. Harika oldu. Şöyle uzaktan bir çekeyim. Başka bir işlem yapmıyoruz değil mi Yusuf abi?
Yok, bu kadar.
Bu kadar. Tamam abi. Eline emeğine sağlık.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler.